Günaydın Gezgin Aile takipçileri. Bu gezimizde Gazipaşa'dayız. Gazipaşa'daki antik kentleri gezeceğiz. Şu anda Antiocheia Antik Kenti'ndeyiz. Burada neler var? Akropol, Kral Kalesi.
<laughs> Ne oldu? Şaşırdın.
<laughs> Ama şurası hamam diyecektim, kale dedim. Evet.
Hayatım, önce biz neredeyiz?
Dedim ya Gazipaşa'dayız diye.
Gazipaşa'dayız. Tamam. Gazipaşa'ya kaç kilometre uzaklıkta burası?
20 kilometre, merkezi 20 kilometre uzaklıkta bir Antiocheia Antik Kenti.
Neresi burası? Güney Köyü. <laughs>
Tamam, Güney Köyü. Ya ama ben böyle anlatamam. Sürekli müdahale, <laughs> sürekli müdahale var.
Evet.
Evet, denizden yerleşim olduğu için böyle gizli bir geçit varmış. O yüzden de oraya
Dur, <laughs> oraya ne zaman geldim buraya? <laughs>
<laughs> karşında denizi görünce denize
Bakın şimdi ben bir özetle anlatayım. Burası Güney Köyü'nde Antiocheia Antik Kenti.
Tamam.
Geniş bir alana yayılmış bir tepe üzerinde, tamam mı?
Benim söylediğim gibi
Kaleler falan var. Şu an arkada gördüğümüz yer neresi?
Sütunlu Cadde geçiyoruz.
Sütunlu Cadde. Yani meşhur, bu kentin meşhur alışveriş caddesi. Şimdi arkada da bakın böyle yerler var. Zaten videoda da göreceksiniz.
Oldukça geniş bir alanda Sütunlu Cadde.
Evet, aynen. Burayı yürüyerek geziyorsunuz. Şu an böyle giriş miriş yok zaten.
Kral Kalesi'nden buraya bağlanıyor.
Aynen.
Benim tahminim kral aşağıdan kaleden geliyor, Sütunlu Cadde'den geçip kiliseye gidiyor diye düşünüyorum. Ama burada hamamlar var.
Gibi işte, evet.
Bilmiyoruz.
Hamamlar var.
Şimdi detaylı öğrenelim.
Manastır, her şey var. Şimdi bu bölgeyi geziyorsunuz. Henüz daha böyle giriş miriş yok burada. Kazılar devam ediyor zaten. Arkada çalışmalar belli. Bu bölgeyi gezdikten sonra sahile iniyorsunuz. Bir liman var. Antik liman. Orada bir delik taş koyu var. Kral Koyu diye geçiyor. Oraya gideceğiz.
Oradan yerleşim.
Orada da muhteşem bir yer. Orayı da göstereceğiz size. Denize gireceğiz ama önce şu antik kenti bir güzel gezelim.
Evet.
Peki burası nereden gelmiş? Komagene Kralı.
Evet, Adıyaman'a bağlıymış o krallıkta.
Değil mi? Evet.
4.
Komagene Krallığı burayı da alıyor ve 4.
Antikya.
<laughs> kralın adı.
Değil mi? <laughs> Evet.
<laughs> Evet. Doğru. Onun adına alıyor burası.
Yerliler de buraya Nohut Yeri adını vermişler.
Evet.
Nohut Yeri olarak da biliniyor burası.
Nohut yeri diye biliniyor burası. Aynen öyle.
Badem ve muz ağaçları varmış genellikle burada.
<laughs> O kadar çalıştın.
Niye gülüyorsun ona? <laughs> Evet.
Bunlar mı kaldı aklında? <laughs> Tamam.
Bunlar kaldı.
Hadi gezelim o zaman.
Hadi güle güle.
Hadi bakalım. Burayı böyle bir gezelim şimdi. Aa, Yeliz de uzaklardan geliyor. Çok geniş bir alan burası. Her yerde böyle öbek öbek kalıntılar var. Güney Köyü'nde, tekrar ediyorum, Güney Köyü'nde Nohut Yeri diye bilinen antik kent. İşte nekropol var, kale var, evler var, villalar var, odalar var. Bakalım. Bu şekilde böyle harabelerin içinde geziyoruz.
Ne acaba burası ya? Merak ettim yani.
Çok güzel ya, manzara falan harika, baksana. Uuu.
Kral yeri neresiydi? Burası mı kral yeri?
Ha?
Kral yeri burası mı?
Yok, bence burası yani kral her yerde gezmiş burada, ne bileyim. Allah Allah. Bakın tam karşısı Sütunlu Cadde. Oraya da gideceğiz şimdi. Alan büyük. Şurada bir köşk var. Bakın şimdi o köşkü gezeceğiz.
Ondan sonra başka kalesi göreceğiz.
Burası da köşk.
Bizans döneminde.
Böyle bir yapı. Tabii burada kazı devam ediyor.
Çekiyorum, ben de çekiyorum.
İşte bakın yapının içlerini böyle geziyorsunuz. Çok geniş bir alan dediğim gibi. Hamam bölgesi. Bakın su yolları. Burada da ufak bir kapı var. Buradan girelim bakalım neymiş. Evet, burası bir oda. Evet, burası da Sütunlu Cadde. Bakın çok güzel. Daha yeni yapıyorlar buraları. Kazı devam ediyor zaten şu anda. Kazıcıların eşyaları. Ama gerçekten çok güzel. Sütunlu Cadde'nin yan tarafındaki dükkanlar. Bakın. Bunlar da dükkanlar. Yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Burada bir ufak alan daha var böyle. Burasında ne olduğunu bilmiyoruz. Sormak lazım tek tek de artık o kadar sormuyoruz. Kilise olabilir abi burası. Ha Yeliz. Burası da kilise mi yoksa? Baksana merdivende falan şuraya çıkıyorsun ya. Evet, burası da hamam alanıymış. Bakın şurada şöyle bir havuz var meydanda. Burada da sütunlu gene bir cadde var. Bakalım. Burayı bir gezelim. Manzara harika ama her yerinden, bu kentin her yerinden manzara denize bakıyor zaten. Bakın şimdi göreceğiz. Kalesi de var buranın ama burası da böyle bir kale gibi zaten. Ve muhteşem bir deniz. Ve evet, burada da devam ediyor bakın. Antik kentin kalıntıları. Manzara süper. Kazı alanı burada da başka bir bölgesi. Hala bakın vinçlerle zaten sütunlar dikiliyor. Kazı yapılıyor bir yandan. Bakın meydana çıkan bölgeler. Çıkınca tabii daha güzel olacak. Çok güzel. Valla en çalışkan antik kent burası herhalde gördüğümüz bugüne kadar. Her yerde bir çalışma var. Bir de dönemi mi acaba? Yok, kışın olabilir.
Şey almışlar demek ki, ödeneği almışlar ama.
Hayır bir de kışın böyle bu kadar yoğun bir şey ama burası Antalya.
Güzel.
Evet, bu Nohut yerini tamamen tahmini geziyoruz. Bu alanı biz nekropol alanı olarak düşündük. Arkamızda da kalıntıyı da kilise dedik. Girişte de tapınak var. Sütunlu caddeden de geçince hamam var. Biz alanı böyle kurduk. Değil mi Onur?
Evet, evet.
Bakalım.
Yapacak bir şey yok. Soracak kimse bulamadık.
Yok, bir hoca bulursak eğer
<laughs> Buradaki çalışanlara soruyoruz. Burası neresi diyoruz? Hamam diyor. Burası neresi diyoruz? Orası hamam diyor.
orası hamam diyor.
<laughs> Her yer.
Her yere hamam diyorlar. Buraya mesela biz nekropol alanı dedik. Onlar buraya hamam dedi. Bakalım şimdi hoca bulursak bir aydınlanalım. Yoksa kendimiz bu şekilde bu alanı tanımladık. Nohut Yeri Antik Kenti diye geçen Gazipaşa'daki bu güzel, daha tam tamamlanmamış olan antik kenti geziyoruz. Manzarası muhteşem. Yani bu krallar boşuna kral olmamış. Biliyorlarmış nereye krallığını kuracaklarını. Evet, şu anda da buranın kralı sensin galiba Onur Ayan.
Aynen.
Evet, çok güzel ya manzara, kemer. Hele şu ara var ya, muhteşem görünüyor. Burada gel sabah kahvesini içiyordur herhalde kral. Böyle oturuyordur Onur.
Kahveleri içiyordur diyorsun.
Evet.
Hadi daha çok gezecek yerimiz var.
Evet, yeni yeni keşfedilmeye başlamış. Belki de 10 yıldır vardır kazı ama daha tam hani levhalar falan konmamış. Şu anda geziyoruz. Evet, sütunlar falan var ama burası neresi onu tam olarak bilemiyoruz. Gezdiğimiz bu alanda, evet, karşıda da görmüş olduğunuz gibi sütunlu cadde, ondan sonra agora, anıtsal bir kapı, kilise, ondan sonra başka kale surları göreceğiz. Roma ve Bizans döneminde burası kullanılmış bir antik kent. Evet, burası herhalde büyük ihtimalle kilise diye ben tahmin ediyorum. Evet, Onurcuğum da çekiyor, ben de çekiyorum ayrı ayrı. Evet, epey geniş bir alana yayılmış. Bakar mısınız, kale orada, sütun cadde burada. Büyük ihtimalle de burası kilise olduğunu düşünüyorum ben. Evet, odalar var. Çünkü oralarda da tam kilise, hani mum yakılacak alanlar falan olduğu için ben buranın kilise olduğunu düşünüyorum. Bakalım gidince soracağız, doğru tahmin mi etmişiz? Burası kilise miymiş? Evet, burası hamam da olabilir aslında. Hamam da varmış. Bilemedim ne burası. Evet, tabelalarda olmadığı için geziyoruz fakat Onur mesela hamam diyor. Ben kilise dedim gibi.
Evet, şu anda Sütunlu Cadde'ye giriş yapıyoruz. Evet, Kocam Bey önden bir girişini yapsın. Bakalım.
Halkımı selamlıyorum.
Selamla bakalım.
Halkımı selamlıyorum.
Yalnız gökyüzü falan o kadar güzel görünüyor ki. Evet, Sütunlu Cadde'ye giriş yapıyoruz. En çok da şu manzarayı beğendim. Harika bir manzara.
Gel gel.
Evet, Sütunlu Cadde. Bu Sütunlu Cadde'nin bir tarafında sütunlar artık dikilmeye başlamış. Diğer tarafı da kazılmaya başlamış. Evet, ayakların nereye konulacağı belirlenmiş. Zaten kazı çalışması yapıyorlar. Hala burada da. Evet, şimdi bu sütunların arasından artık kralımız geçiyor. Büyük ihtimalle buradan böyle kiliseye geçerek ayinlerini yapıyorlar diye düşünüyorum ben.
Antiocheia ad Cragum antik kentinin kalesindeyiz şu anda. Kaleye doğru çıkıyoruz. Kale zaten arabayla gelebileceğiniz son nokta. Bakın muz bahçelerinin arasından geliyorsunuz. Şunlar muz bahçeleri. Şöyle biraz daha zoom yapayım. O mavi gördükleriniz de muzları onun içine sarmışlar. Plastik torba. Bakın muz bahçelerinin arasından şu tepeden geldik biz. Az önce antik kenti gezdik ve kaleye çıkacağız şimdi. Şu kaleye çıkacağız. Yürüyerek çıkıyorsunuz. Arabayı buraya bırakıyorsunuz. Zaten son nokta burası. Güney köyünün içinden geçiyorsunuz. O az önce gezdiğimiz yeri gezdikten sonra ve son noktaya kadar geliyorsunuz. Burada tuvalet falan da var. Müthiş bir manzara var arkadaşlar. Müthiş. Kalenin üstüne çıkalım, göstereceğiz. Yeliz başladı bile yürüyüşe. Evet. Aynen. Hadi bakalım çıkalım. Şu an kaleye çıkıyoruz. Manzaraya bakın arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın. Denizin rengine bakın. Doğanın güzelliğine bakın. Yeliz'in yürüyüş manzarasına bakın. Allah'ım.
Nerelerde yürütüyorum.
700 kilometre geldik buraları görmek için biz Balıkesir'den. Vallahi ilk noktamız. Ama süper. Süper, süper.
Buradan başladık yürümeye. Aa, Onur gitmiş bile. Hiç beni beklemiyor tabii ki. Ben burada çekim yaparken. Bakayım nereye gitti? Onur Ayan. Evet, epey gitmiş. Oh. Şimdi zirveye çıkacak mıyız bakalım? Yoksa pes mi edeceğiz? Göreceğiz. Keçi gibi tırmanmaya devam ediyoruz. Ay.
Ne oldu?
Ay, yoruldum. Şiştim hatta.
Dikkatli ol, gel gel, bırak onu.
Onur da asla demez ki karavanı elinden tutayım da ben çıkartayım demez demez.
Burası sakat. Gel. Bırak telefonu, burası sakat.
Tamam.
Ve muhteşem manzara. Hadi bakalım. Bakın geldiğimiz antik kent orası. Şu yoldan geldik. Hop bakın arabamız aşağıda. Arabayı oraya koyduk. Tırmanmaya devam ediyoruz. Şu an tırmanışın yarısına geldik. Azıcık kaldı. Yukarıda kale. Tırmanmaya devam ediyoruz. Burada da zeytinler var bu arada. Zeytin ağaçları. Bakın zeytin ağacının dibinden tırmanışımız devam ediyor. Evet. Yani yazın buraya çıkmak mümkün değil biz. Kasım ayında geziyoruz burayı. Valla buraya gelirseniz bu mevsimler çok iyi. Şu anda bile hava 23 derece. Suyun sıcaklığı da 24 derece. Denize gireceğiz tabii ki yani. Evet, kaledeki ilk kalıntı mağara değil.
Mağara.
Ne?
Buzdolabı, buzdolabı.
Buzdolabı. Yeliz hemen. Ve bakın kalenin surları. Evet, nihayet kaleye geldik. Şimdi şu delikten içeriye gireceğiz ama yorulduk.
Kaydı.
Bakalım ne varmış, bu kadar çıktık.
Baksana. Kemere.
Bakın kemerleri nasıl yapıyorlar taşlarla bakın. İnce ince dokunmuşlar.
Aa, burası yanmış baksana.
Aa evet, yanmış burası da.
Yanmış.
Aa, üzüldüm valla. Bakalım bakalım.
Evet, zorlu bir tırmanış sonucunda kaledeyiz şu anda. Kaleye geldik, çıktık. Bu eşsiz manzara eşliğinde turluyoruz şu anda. Onurcuğum, nasıl, beğendin mi kaleyi?
Evet. Yani bir şey yokmuş. O kadar tepeye çıktık.
<laughs> Yanmış hatta.
Manzaranın dışında pek bir şey yok. Ama gel yani şimdi o kadar buraya gelip de buraya çıkmamak da olmaz.
Evet.
Yürüyüş oldu.
Evet. Bütün denize hakimsin.
Yani. <laughs> Aynen.
Evet.
Manzara süper.
Düşmanlığın gelip gelmediğini kontrol amaçlı zaten en yüksek yere kaleyi dikmişler. Kontrol de gayet güzel. Şurada ileride vallahi değil. Evet, hatta yakın çekim yapıyorum şu anda. Evet. Şurada denize giren biri var.
Evet, kalenin içine geldik. Kokuyor burası hatta hala. Daha yeni yanmış. Bilerek yakmış olabilme ihtimalleri var mı böyle kazı alanlarında kazı yapacağız diye? He?
Bilemem. İzin almışlarsa yapmışlardır.
Aynen. Yani çünkü sadece bu bölge yanmış. Yani buranın sanki böyle çalışma yapmak için izinli bir şekilde yandığı gibi bir hisse nedense kapıldık.
Çünkü ağaçlar da kesilmiş bak.
Ağaçlar da kesilmiş, aynen doğru. Ağaçlar da kesilmiş herhalde burası. Yanmış, temizlik amacıyla kazı yapılıyor bir yandan da. Onun için yaktılar herhalde. Çünkü sadece bu bölge.
Evet, kale bu. Güney Kalesi de deniyor buraya. Nohut yeri efendim. Gazipaşa'da, Antalya'nın Gazipaşa ilçesinde.
Kaleye, zirveye geldik.
Zirveye geldik, evet. Evet, antik kentin kalesi farklı bir görüntüsü bu da. Kalenin hemen altında da kalenin kralının denize girdiği yer Kral Koyu var. Gördüğünüz gibi. Az önce buradanın en yukarısına çıkmıştık. O yanan kısım hemen bunun arka tarafı. Biliyorsunuz orada da manzara çok güzeldi. Bu şekilde. Arabalarımızı da hemen orada zaten görüyorsunuz bakın.